Hadi hep birlikte etkinliğimize başlayalım o zaman. Şimdi çocuklar birer ileri ritmik sayma yapıyor. Bakın birden başlamış yüze kadar ilerlemiş. O zaman bunun ileriye ritmik sayma olduğunu görüyorum. Yani kuralı belirledim bu sayede. birin üzerine bir eklemiş, iki olmuş. ikinin üzerine bir eklemiş, üç olmuş. üçün üzerine bir eklersem kaç olur? Çok kolay değil mi? dört olur. O zaman buraya küçük bir şekilde dördü ekliyorum. Sonra yan taraftan kirazı buluyorum. Kiraz nerede? En başta zaten. Kirazın olduğu yerin altına ne yazıyorum? dört yazıyorum. Sizler de yazdınız mı? Harikasınız. Hadi o zaman saymaya devam edelim. dörtte kalmıştık. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yediye bir eklersem kaç olur? on sekiz olur. Çok basit, öyle değil mi? O zaman araba gördüğümüz yere ne yazacağız? Beraber on sekiz yazacağız. Herkes yazdı mı? Eminim yazdınız. Hadi devam edelim. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi ikiye bir eklersem kaç olur? yirmi üç olur. Hemen şuraya küçücük bir yere not alayım. Bu neye benziyor çocuklar? Siz neye benzettiniz? Dikenli bir şey, öyle değil mi? Hemen bulalım bu dikenliyi. İşte burada. Ne yazmıştık buraya? yirmi üç. Hadi bakalım biz de buraya yirmi üç yazalım. Devam edelim o zaman. yirmi üçte kalmıştık. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuza bir eklersem kaç olur? otuz bir olur, öyle değil mi? Hemen buraya küçükçe not aldım unutmamak için. Kuş gördüğüm yere ne yazmam gerekiyormuş? otuz bir. O zaman kuşumuz burada. Onun altına ne yazıyoruz? otuz bir yazıyoruz. Devam edelim mi? otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. kırk beşten sonra kaç gelir? kırk beşe bir eklersek kaç olur? kırk altı. Çok kolay bir etkinlik. Eminim hepiniz çok hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. O zaman biz de buraya kırk altı yazalım. Ve devam edelim. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli sekize bir eklersem kaç olur? elli dokuz. O zaman ağaç gördüğüm yere hemen elli dokuzu yazıyorum. Devam edelim o zaman çocuklar. altmış, altmış bir, altmış bire bir eklersek kaç olur? altmış iki. Hemen buraya küçükçe unutmamak için not aldım. Ve Uğur böceği gördüğüm yere ne yazmam gerekiyormuş? altmış iki. Hemen altmış ikiyi buraya yazalım. O zaman yolculuğumuza devam edelim çocuklar. altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı. yetmiş altıya bir eklersek kaç olur çocuklar? yetmiş yedi. Jet gördüğümüz yere ne yazacakmışız demek ki? yetmiş yedi yazacakmışız çocuklar. Hemen yazıyorum ben de. Ve yolculuğumuza devam edelim. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört. Arı gördüğüm yere o zaman ne yazacağım? seksen dörde bir eklersem seksen beş olur. O zaman hemen buraya ne yapıyoruz? seksen beş yazıyoruz çocuklar. Ve yolumuza devam ediyoruz. seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz. seksen dokuza bir eklersek kaç olur? seksen dokuz, doksan. Öyle değil mi? Evet, doksan yazıyorum buraya. Çocuklar, minik civcivin olduğu yere o zaman beraber doksan yazalım. İşte bu kadar. Ve yolumuza devam edelim. doksan. Aa, burada da yok. doksana bir eklersem kaç olur? doksan bir. O zaman buradaki şatoya doksan bir yazıyorum. Hemen yerine de yazdım. Ve devam edelim. doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi. doksan yediye bir eklersek tabii ki doksan sekiz. O zaman şapka gördüğümüz yere doksan sekiz yazıyoruz. Ve tamamlıyoruz artık. doksan dokuz, yüz çocuklar, başardık. Burada verilmeyen sayıları beraber bulduk. Nasıl bulduk peki? Kural sayesinde. Birer ritmik sayma olduğunu bilmeseydim ben sayılara bir ekleyip bulabilir miydim? Hayır, bulamazdım değil mi? O yüzden ritmik saymalarda kurallar çok önemli. Hadi hep birlikte bir sonraki sayfaya geçelim.
Evet, bir sonraki sayfayı açtık mı çocuklar? Şimdi etkinliğimize devam edelim. Önce yine başlığımızı okuyalım. Ne yazıyor burada? Beşer, onar, ikişer ritmik sayma. Hmm, bir önceki sayfada birer ritmik sayma yapmıştık. Demek ki burada da beşer, onar ve ikişer ritmik sayma çalışması yapacağız. Hadi önce ilk yönergemizi okuyalım. Çünkü bakın burada farklı farklı üç tane yönerge var. Biz en baştan birinci yönergeden başlıyoruz. Hadi ilk yönergemizi birlikte okuyalım. Aşağıda başlangıcı verilen beşer ritmik saymaları devam ettirelim. Çocuklar bakın beşer ritmik saymaların başlangıç noktalarını bize vermiş. Şimdi biz ne yapacağız? Üzerlerine beş ekleyerek ritmik saymamızı devam ettireceğiz. Üzerine beş eklemem gerektiğini nereden anladım? Bakın burada ne yazıyor? Beşer ritmik saymaları diyor. Demek ki kuralımız burada aslında verilmiş. Bakın kuralımızı bu şekilde sizlere gösterebilmek için kutu içerisine aldım. Beşer ritmik sayma olduğu için üzerine beş eklemem gerektiğini artık biliyorum. Hadi bakalım birinci etkinliği beraber yapalım. Çocuklar bakın başlangıçtaki sayım kaç burada? beş. beşin üzerine kaç ekleyeceğim o zaman? beş. Unutanlar için, ezberleyemeyenler için hala. Çocuklar ne yapacağız? beş parmağımız hazır bekliyor burada. Hemen yumruk yaptım elimi. beşin üzerine hadi beş ekleyelim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci sayım kaçmış o zaman? on. Hadi bakalım. İlk çemberin içine hemen on sayısını yazalım. Hatta şöyle söyleyeyim size, hatırlıyor musunuz? Bir önceki derste size demiştim ki çocuklar çemberlerin içi doluysa daireye dönüşür demiştim. Aslında bunların hepsi birer daire. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi ne yapacağım? onun üzerine beş ekleyeceğim. Yumruk yaptım. Hadi açalım parmakları. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. O zaman üçüncü sayım kaç olacakmış? on beş. Bu unutanlar içindi. Ezberleyenler ne yapacak hemen peki? Diyecek ki beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz diye çok hızlı şekilde ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Ama unutanlar için ne yapıyoruz? Yumruk yapıyoruz. on beşin üzerine beş ekleyelim. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. O zaman buraya kaç yazıyorum? yirmi yazıyorum. Peki devam edelim. yirminin üzerine beş ekleyelim şimdi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Demek ki yirmiden sonra yirmi beş gelecek.
İşte bu kadar. Şimdi ne yapalım? yirmi beşin üzerine beş ekleyelim. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. yirmi beşten sonra ne geliyormuş? otuz geliyormuş. Hadi beşer ritmik saymamızı bir okuyalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. İlk bölümü tamamladık. Şimdi isterseniz alt kısma geçelim. Burada kaçtan başlamış çocuklar? yirmi beşten başlamış. E, ritmik saymamız değişti mi? Hayır, değişmedi. Bakın hala beşer ritmik saymaları yapıyoruz. Yani yirmi beşin üzerine beş ekleyeceğiz. Hemen yumruk yaptım. yirmi beşin üzerine beraber sayalım. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Demek ki yirmi beşin üzerine beş ekleyince otuz oluyormuş. İşte bu kadar. otuzun üzerine beş ekleyeceğiz şimdi. Hazır mısınız? Yumrukları hazırladık mı? O zaman üzerine sayabiliriz. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Demek ki otuzun üzerine beş ekleyince otuz beş oluyor. Ezber, ezberleyenler şu an bunu yapmıyor. Eminim hızlı hızlı yazıyorlar. Onlar diyorlar ki yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli diyorlar. Ve hızlıca tamamlıyorlar etkinliklerini eminim. Ama unutanlar için ne yapıyoruz? Ellerimizi yumruk yapıyoruz yine. otuz beşin üzerine beş ekleyelim. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Demek ki otuz beşten sonra kırk geliyormuş. Şimdi kırkın üzerine beş ekleyelim hemen. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Demek ki kırktan sonra da kırk beş geliyormuş dedik. kırk beşin üzerine beş ekleyelim şimdi. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. kırk beşten sonra da elli geliyormuş. İşte bu iki etkinliği beraber tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Burayı yapacağız. Artık unutmalar yok diye düşünüyorum. Ne yapalım hemen? Ezberlediğimiz gibi yazalım. Anlaştık mı? otuzun üzerine beş ekleyince kaç oluyordu? otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Artık ezberledik, öyle değil mi? Ezberlediğimiz için çok hızlı bir şekilde yazabiliyoruz. Ne yaptık? otuz, beş ekledim. otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Hep üzerlerine beş ekledik. Ezberlediğimiz için çok hızlı bir şekilde bunu söyleyebildik. Hadi bakalım alt kısma geçelim. Burada ne var? on beş var. Hala beşer ritmik saymaları yapıyorum çocuklar. Yani on beşin üzerine yine hep ne yapacağız? beş sayısını ekleyeceğiz. on beşe beş ekleyince kaç oluyordu? Ezberledik artık, söyleyelim. yirmi, yirmiye beş ekledik. yirmi beş. beş ekledik. otuz. beş ekledik. otuz beş. Ve beş ekleyince ne oldu? kırk. Evet çocuklar, böylelikle beşer ritmik saymaları sizinle bitirdik. Ne yapalım şimdi? Bir sonraki yönergeyi okuyalım. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Aşağıda başlangıcı verilen onar ritmik saymaları devam ettirelim. Hmm, şimdi ne yapacakmışız? Onar ritmik sayma yapacakmışız. Hemen kuralın altını bir çizelim. Onar ritmik sayma. Şöyle hatta bunu çizgilerin içerisine alalım. Bu bizim kuralımız. Çok önemli. Ben bu kuralı bilmeseydim bu şekilde ritmik saymaları asla devam ettiremezdim çocuklar. O yüzden kuralı bilmek çok çok önemli. Hadi bakalım hangi sayıdan başlamış şimdi? on. Ritmik saymayı unutanlar için hemen hatırlıyor, hatırlatıyorum. Onun üzerine ne yapacağım şimdi bir sonraki sayı, sayıyı bulabilmek için on ekleyeceğim. O yüzden iki tane yumruk yaptım. Hadi bakalım onun üzerine beraber on ekleyelim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani onun üzerine on ekleyince kaç oluyormuş? yirmi. O zaman ondan sonra yirmi gelecek. yirmiden sonra kaç gelecek? Artık ezberledik. Hatta hızlı hızlı söyleyelim mi? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yirmiden sonra kaç geliyor? otuz. otuzdan sonra kırk. kırktan sonra elli. elliden sonra düşünüyorum. Hmm, elliden sonra kaç gelecek acaba? Hatırlayamadım bir türlü. O zaman hatırlayamadığım zaman ne yapıyorum çocuklar? Hemen ellinin üzerine on sayıyorum. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Demek ki elliden sonra altmış geliyormuş. İşte bu kadar. Geldik bir sonraki etkinliğe. Bu sefer kaçtan başlatmış? kırktan başlatmış. kırktan sonra kaç geliyordu? Çok hızlı bir şekilde artık söyleyebiliyoruz değil mi? elli geliyordu. Evet, elli, altmış, yetmiş. Hmm, düşündüm düşündüm. yetmişten sonra kaç geldiğini hatırlayamadım. Hemen ne yapıyorum? İki elimi yumruk yaptım ve üzerine on sayıyorum. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Demek ki yetmişten sonra seksen geliyormuş. Hemen sekseni yazdım. seksenden sonra da doksan geliyor diye hemen hatırladım zaten. Ve bir sonraki etkinliği de ne yaptık? Tamamlamış olduk çocuklar. Hadi bakalım yan tarafa geçelim. Hala onar ritmik sayma yapıyoruz bakın çocuklar. Kuralımız aynı. Peki bu sefer kaçtan başlamış? elliden başlamış. elliden Sonra on üzerine eklediğimde hangi sayı gelir çocuklar? altmış, öyle değil mi? elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan ve yüz. yüze ulaştık. Evet, tamamladık. Bir sonraki sayıya geçelim şimdi. Kaçtan başlayacakmışız şimdi? otuzdan. otuzun üzerine on ekleyeceğiz. otuzdan sonra kaç gelir on ekleyince? kırk gelir. Hemen kırk yazdım. Ama sonra düşündüm. Bir an unuttum. kırktan sonra kaç geliyordu ya? altmış mı geliyordu, seksen mi geliyordu, yetmiş mi geliyordu? Kafam karıştı. Hemen ne yapacağım? kırkın üzerine on sayacağım. Hadi sayalım. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Demek ki kırktan sonra elli geliyormuş. elliden sonra altmış dedim. altmıştan sonra yetmiş ve seksen. Bir sonraki etkinliğimizde ne yaptık? Sizinle tamamlamış olduk. Ve en sonuncu yönergeye geldik çocuklar. Hatta şöyle biraz yukarı doğru çekeyim ki alt tarafı siz daha rahat görün. Evet, hadi bakalım yönergeyi birlikte okuyalım. Aşağıda başlangıcı verilen ikişer ritmik saymaları devam ettirelim. Bakın kural burada. Bu sefer ne diyor? İkişer ritmik sayma diyor. Burası bizim için çok önemli. Çünkü kuralımız aslında burada yazıyor. İkişer ritmik sayma yapacağız çocuklar. Hazır mısınız? İki parmağımız hazır mı? Unuttuğumuz zaman hemen üzerine iki ekleyeceğiz çünkü. Evet, iki ile başlamışız burada. ikinin üzerine iki ekledik. Kaç oldu? üç, dört. Değil mi? dört oldu. iki, dört. dördün üzerine iki ekleyelim. beş, altı. dörtten sonra kaç geliyormuş? altı geliyormuş. Ezberleyenler için hadi yazalım artık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Hemen yazdık mı ezberlediğimiz için? Yazdık. Çok hızlı bir şekilde yaptık çocuklar. Geldik bir sonrakine. Bakın burada kaç yazıyor? on yazıyor. onun üzerine kaç ekleyeceğim? iki ekleyeceğim. Hadi ekleyelim. on aklımda. on bir, on iki. O zaman bir sonraki sayımız on ikiymiş. on ikiye iki ekledik. on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Evet, yirmiye ulaştık sizlerle çocuklar. Ve yan tarafa geçiyorum. Çocuklar, yan tarafta da kuralımız yine aynı. İkişer ritmik sayma yapacağız. Lütfen unutmayalım. Hadi bakalım, başlangıçtaki sayımız kaç? altı. altının üzerine kaç ekleyeceğim? iki ekleyeceğim. Hadi ekleyelim. altı aklımda.
yedi, sekiz. iki ekleyince kaç oldu? sekiz. sekizin üzerine iki ekledik. on. onun üzerine iki ekledik. on iki. Tekrar iki ekledim. on dört. on dörde de iki ekledim. on altı. on altıya kadar ne yaptık? Sizinle yazmış olduk. Peki çocuklar, son örneğe geldik. Hadi bakalım bunu da beraber tamamlayalım. Hangi sayıyla başlamış? sekiz ile başlamış. Peki sekizin üzerine ne yapacağız yine? iki ekleyeceğiz. Hadi ekleyelim. dokuz, on. O zaman sekizden sonra on geliyormuş. ona iki ekleyelim. on bir, on iki. on ikiye iki ekledik. on dört. iki ekledik. on altı. iki ekledik. on sekiz. Karıştıranlar hemen parmağıyla sayıp kontrol edebilirler, öyle değil mi? Artık yöntemi biliyoruz. Çocuklar hadi bakalım bir sonraki etkinliğe geçelim sizlerle birlikte.